Benim adım Arif Miraç. Bugün sizlerle birlikte beraber Skibidi Tuvalet oynayacağız. Ve bakın burada tuvaletlerle savaştıracağız. Vurduk. Evet. Savaşıyorlar. Aha. Bak. Yine oradalar. Bak onları vuracağım şimdi bak. Arkadaşlar ne lan bu? Arkadaşlar. Daha neye şaşıracağız? Oğlum baksana şuna bak, salaklara bak. Bak vuracağız, görüyor musunuz? Bak o bak benim daha orada mı bekliyorlar. Şey bizi mi öldürecek? Aha öldüler. Neye şaşıracağız anasını satayım. Burada biraz daha vurak. Ee. Arkadaşlar aklıma plan geldi. Arkadaşlar ben kapatıyorum, hadi görüşürüz.